Arkadaşlar merhaba. Yine ben Vederinerbey. Bugün sıkça sorulan bir soru ve araştırılan bir konu hakkında bir video çekeceğiz. Yeni bir kedi köpek alacağım. Hazırlıklarında neler yapmalıyım? Umarım beni duyuyorsunuzdur. Çok da emin değilim ama artık dayanamıyorum zaten, bayılacağım. Melih Bey, selam aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Ha, burada kedi var.
Nasılsın?
Çok enteresan değil mi? Pet Shop'ta kedi olması. Çok enteresan. Melih Bey yine.
Kamera çok yakıştı sana ya.
Evet, çok teşekkür ederim efendim. O sizin yakışıklılığınız. Melih Bey'le şöyle döndürelim. Melih Bey merhaba, bir el sallarsınız izleyicilerimize.
Merhabalar, merhabalar.
Şimdi bugünkü konuyu söylüyorum.
Neymiş konu? Ama çok ben hazırlıksızım. Bana hiç önceden konuları söylemen lazım lütfen.
Yo, aslında tam senin uzmanlık alanın. Yo, hayır, hemen söylüyorum.
Tamam o zaman.
Kedi alacağım, köpek alacağım. Almadan önce hazırlığımı nasıl yapacağım?
Kedi alacaksınız, köpek alacaksınız. İlk önce evde bakacaksanız eğer, açıkçası köpek tavsiye etmiyoruz.
Evet. Evet. Dönüyoruz.
Yani evde köpeğe vereceğiniz sevginin haricinde köpeğe vermeniz gereken başka şeyler de var.
Onu, evet.
Ciddi bir zaman vermeniz lazım. Eğer o köpekle günde 2 saat zaman geçiremeyecekseniz kesinlikle evde köpek almayın. Mümkünse kedi alın. Hani kedinin ihtiyaç duyduğu zaman köpekten çok daha az.
Hatta siz yokken daha da mutlu oldukları için.
Daha da mutlu oluyor. Çünkü kedi evin hakimi olduğu için, evi kendi bölgesi bellediği için daha mutlu oluyor. Onun haricinde almadan önce kesinlikle alerji testini yaptırmanız lazım. Siz de, eşiniz de, çocuğunuz da herhangi bir alerji varsa bunun testini yaptırırsanız aldıktan sonra herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız.
Peki. Farz edelim her şeyi yaptık. Ben de dedim ki ya kardeşim ben geldim kedi alacağım ama işte atıyorum kedi, sen dedin ki 3 gün sonra gelecek kedin diyelim.
Evet, evet.
Ben de dedim ben şimdiden hazırlığımı yapayım. Neler öneriyorsun? Yani ne alayım? Bunun kum kabı, kumu maması, suyu kabı falan falan.
Öncelikli olarak kum, kum kabı. Bir de kaliteli bir mama. Bizim profesyonel grup dediğimiz protein oranının, kaliteli protein oranının yüksek olduğu. Yani şöyle diyeyim, 10 TL'ye de kedi maması var, 100 TL'ye de kedi maması var. 10 TL kedi mamasından düzenli olarak verirseniz en sonunda geleceğiniz yer Ahmet'in dükkanıdır.
<laughs> Evet, aynen öyle.
Hiçbir şekilde kaçarı yok. Sonuçta hayvan yeterli protein alamaz, beslenemediği için de hasta olacaktır. Bağışıklığı düşecektir. Kum, kum kabı, mama, mama kabı, taşıma çantası.
Evet. O zaman evet.
5 tane ürün var, kritik.
Şimdi şuradan hemen mesela taşıma çantası olarak şimdi kriterleri de değiştirdiler. Bu plastiklerin boyutlarını değiştirdiler.
Evet, şu anda klasik plastiklere kesinlikle uçağa almıyorlar. Uçakta şu şekilde ön koltuğun altına girebilecek ebatlarda. Aleykümselam, hoş geldin. Teşekkür ederim.
Sıkıntı yok, biz sende.
Gel gel, hoş geldin. Doğaçlama yaptı zaten kendisi, sağ olsun.
Gel. <laughs>
Baskın yapar gibi. Şu şekilde veyahut da şu şekilde yine Uçağın altına girebilecek şekilde öndeki yolcunun rahatsızlığı.
Taşınabilir sırt çantası. Aynen.
Onun haricindekileri kesinlikle almıyorlar. Direkt uçağı geri gönder.
Anladım. Aynen.
Hatta İstanbul Atatürk yok İstanbul Havaalanı'nda 400-500 lira yani. Fırsatçılar da orada başlamış.
Aynen aynen. Ya şey şu hani bavulun sığmadığı zaman küçücük SM Sport çantalarını 1 milyardan satıyorlar.
Tabii. Aynen, aynen öyle.
O işe girdiler. Aynen.
Aynen öyle.
Mamalar ya marka konusunda Melih'te, tamam sen bak, ben burada devam edeyim.
Ben özür dilerim, müşterime bakayım mı? Merhaba, hoş geldin.
Şimdi marka konusunda burada bir sürü marka var. Biz Melih'le şöyle beraberiz. Melih'te olan mama bende yok. Bende olan mama Melih'te yok. Ama burada bir sürü marka var. Melih'te çok çeşit var. İşte kısırlaştırılmışı ayrı. Genelde tabii alacağınız kedinin küçük olduğunu düşündüğümüzden dolayı kitten'la başlıyoruz. Kimisinde kitten diye geçiyor. İşte kimisinde young diye geçiyor. Mesela şimdi hemen şey muhabbeti oluyor. Kedimize tasma alalım mı? Kedimize tasma alalım mı erkenden?
5 ayına kadar tavsiye etmiyorum.
5 aya kadar tavsiye etmiyorum.
Çünkü ağzına takılıyor. Sen anlat nasıl takıldığını, ağzına takılıyor.
Evet. Evet. Şimdi boynuna göre çok büyük olduğundan dolayı ya patisini geçirip böyle kalıyorlar ya esneyip ağzına takıyorlar. Bütün gün tabii yanında olmadığınız için o yüzden takılı kalabiliyor. Çok önermiyoruz. Özellikle köpeklerde de hemen aldığı gibi bir tasma sevdası oluyor ama süsleme sevdası.
Süsleme sevdası diyelim.
Evet, aynen.
Gerek yok.
İlk başta bunlara çok gerek yok ama kediler için kritik. Biraz önce Melih Bey'in de söylediği gibi kum, kum kabı, mama, mama kabı bunlar çok önemli. Taşıma çantası çok önemli çünkü geçen gelen bir tane müşteri vardı ya, her yere kucağında götürüyor kediyi, sonunda solunum yolları olarak geldi bana.
Evet. Evet.
Ona çok dikkat etmek gerekiyor. Peki farz edelim köpek aldım.
Evet.
Köpekte kum olayı yok. Onda ne öneriyorsun? Yani ne veriyorsun ilk başta?
Köpekte şimdi tuvalet eğitimi konusu çok sıkıntılı bir konu. Hatta şu an yeni yeni artık eğitimciler tuvalet eğitimi vermemeye çalışıyor. Yani doluyum şeklinde. Yani bu tamamen sizin köpekle olan ikili diyaloğunuz, tamamen iletişiminizin ne kadar sık olduğuyla alakalı. Biz ilk önce çiş pedi ve çiş damlası veriyoruz. Ama bunu verirken kesinlikle %30.
Ki o da %100 çalışmıyor ama
%30'u ben geçeni görmedim. Yani 10 kişiye veriyoruz, 3 kişisinde işe yarıyor. Tamamen sabır, ödüllü eğitim şeklinde pedi evin istediğiniz bir kısmına seriyorsunuz. Hayvan özellikle ilk başta hayvanın ilk çişini yaptığı yere sermenizi tavsiye ediyoruz. Hani oradan başlayın. Hani huyuna gidin hayvanın. Ondan sonra sizin istediğiniz yere günde 1 metre 1 metre şeklinde taşıyın. Ama dediğim gibi köpekte tuvalet eğitimi gerçekten çok. Ben bazen interneti açıyorum, okuyorum. Orada bir hafta diyor, 5 gün diyor, 10 gün diyor. Yalan. En az 45 günlük bir eğitimdir yani. Onu da
zaten 45 gün içinde de biz aşılarını bitiriyoruz.
evet.
Ondan sonra da dışarıya çıkmaya başlıyor hayvan.
Evet. Aynen öyle.
Ama tabii şimdi şey gibi algılanmasın ya, çiş pedi, çiş damlası bir işe yaramıyor değil ama yarama ihtimali tabii çok daha düşük oluyor.
Yani üzerinde yazdığı kadar yaramıyor.
Üzerinde yazdığı kadar yaramıyor.
Evet.
Yemek başlangıcı genelde köpeklerde anne sütünden sonra bir yaş mama geçişi öneriyorum ben.
Yaş mama, bir de profesyonel gruplarda hani senin yine tavsiye ettiğin bu starter var.
Evet.
Anne sütünden yeni ayrılmış köpekler için özel maması var.
Hı hı.
O kritik, o bir aylık dönemde o, ondan sonra papiye döndürüyorsun.
Evet. Köpekte de öyle tasma işlerine girmeye gerek yok. Aldığınız ırkın büyüklüğüne bağlı olarak ilk başta yine bir taşıma çantası öneriyoruz. En azından sokaklarda yürüyüp dolaşmasın diye.
Evet. Kesinlikle.
Melih'in Pet Shop'u böyle arkadaşlar. Her türlü Ayazpetshop, Ayazpetshop, Trabzon Meydan'da Zafercan. <laughs> Burada aradığınız her şeyi bulabiliyorsunuz. Biz Melih'le böyle dirsek teması halindeyiz. Sağ olsun bizi hiç kırmıyor. Hem mama konusunda danışarak kaliteli ürünler almaya, Pet Shop'unda kaliteli ürünler bulundurmaya özen gösteriyor. Tabii ki ticari kısmı da var. Uygun fiyatlı mamalar da var. Bunlar da olmak zorunda zaten. Çünkü burası bir ticarethane sonuçta. Ama özellikle müşterilerine hep profesyonel mamayı öneriyor.
Pet Otel var. Pet Otel'in yanındaki pasaj.
Şimdilik aslında anlatacaklarımız bu kadar. Melih Bey'e de bir merhaba diyelim dedik. Ha, tarama konusunu.
Merhaba. Merhaba.
<laughs> Tarama konusunu bak, önemli bir konu. Şimdi tarakları görünce şurada 55.000 çeşit tarağın.
Tarama mı?
Ne öneriyorsun tarak?
Tarak uzun tüy köpekler, yani uzun tüy kediler, kısa tüyler fark ediyor.
Hepsi birbirinden farklı.
Her gün taramayı tavsiye ediyoruz. Hem tüyünün bakımlı olması için hem de tüylerin tiftiklenmemesi için, hani sonradan daha yüksek meblağlar ödememesi için hayvanınızı her gün bir dakikaya fazla değil. Bir dakika bir tarayın. Sabah kalktınız, kahvaltını yaptınız. Bir dakika tarayın. İlk başta hani çok taranmayı sevmeyecekti. Onu işte taradım, bir ödül verdi. Ondan sonra kendi gelip taratacak. Yeter ki ödül ver diye. Hani o şekilde günlük eldiven 12 aya kadar işe yaramıyor.
Eldiven?
Yani yavru köpeklerde kesinlikle işe yaramıyor. Yetişkin köpeklerde işe yarıyor.
Kedilerde?
Aynı şekilde işe yaramıyor. Kedi yetişkin olunca ama işe yarıyor.
Evet. Biz de bu tarak olayı yapana da kolay, kediye de kolay olduğu için öneriyoruz ama özellikle kısa tüylülerde o tüy değişim döneminde filan o elektriklenmeyi sağlayıp toplamıyor üzerinden.
Küçükken daha çok tarak.
İnsanlar da hiçbir işe yaramıyormuş gibi düşünüyor bu sefer.
Şu dönem, şu mevsimde zaten tüy dönemi. Yani mevsim değişikliği. Bugün hiç yoksa 20 kişi aynı şikayetle geldi.
Bize bir şey ver de dursun.
Çözemiyoruz, halledemiyoruz.
Aynen.
Çözemiyoruz, halledemiyoruz. Halledemezsiniz. Onun tek yolu, eğer veteriner derse ki size hayvanda B vitamini eksikliği var, protein eksikliği var, gerekli takviyeler yaparsınız. Onun haricinde günlük tarama.
Mevsimsel geçişlere zaten bir şey yok.
Tarayacaksınız.
Aynen öyle.
Sadece oranı düşüreceksiniz, tarayacaksınız.
Ya ben kliniği 5 defa süpürüyorum Şiva'nın tüylerinden yani.
Az önceki konuya geliyoruz ama mesela günlük misal veriyorum 5 liralık 10 liralık mama yedirirse istediği kadar mevsim değişsin, o her mevsim dökecek.
He, aynen, aynen öyle.
Melih'ciğim çok teşekkür ediyoruz.
Müşteri.
Sen müşterine bak. Ben de konuyu toparlayayım.
Sen geleceğini bilsem şurada bir hazırlık yapardık şöyle.
<laughs> Burada da Melih'in, şimdi Melih bir pet shop. Tabii ki hayvan satışı var. Yani o da böyle çok fazla bulundurmuyor. Genelde sipariş üzerine geliyor ama asıl Melih'in burada başka olayları var. Dışarıdaki sokak hayvanlarını pet shop'unda bakıyor. Merhaba, uyuyor musun? Merhaba. Sokak hayvanlarını da besliyor. Sokak hayvanlarını da sahiplendiriyor. Bilin buraya getirip kedinizi, sokakta bulduğunuz kedi duymasın. Duyunca kızıyor. Sokak hayvanını bırakıyorsunuz ki bakın burada da var sıpacıklar.
Yamalıyı çektin mi Ahmet Bey?
Bunlar dur. Bunlar hep sokak hayvanları. Melih onları sahiplendiriyor.
Evet, Yamalımızı da çekseydin onu.
Ay, Yamalı hani? Nerede? Şu yatan mı?
Evet.
Ha, onu çektik çektik. Uyuyor.
Yamalı uyuyor ama.
Yamalı. Tamam, Yamalıyı fazla dürtmeyelim. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Hazırlık aşamasını biraz da anlattık size. Veteriner hekim ve uzman pet shopçu arkadaşların sözünden çıkmamanızı öneriyoruz. Kendinize iyi bakın. Vederinerbey'le kalın.